Düşündükçe delirdim, aşkta akıl ne arar? Beni boş ver, o yangında alev aldım say. Hangi yangından söz ediyorsun dersen, kalbime düşen ufak öldürücü kıvılcımdan. Yokluğun uyuşturucu, özleminle harlanan ve ben bu maddeye bağımlı en büyük armağan. Artık hayal kurmak gibi bir yeteneğim yok. Eminim bu sokak sana çıkan en isli yol. Bir de en isli dokuydu kalbin dokundukça alev aldım demek ki Rabbim böyle buyuruyor. Saç telin neyse bak yine dilim varmıyor. Ulan ne desem diyeyim yanlış anlıyorsun. O sesini duyuruyor halde boşa çığlıklarım. Daha zamanı var dedim ve henüz çıldırmadım. Henüz ölmedim, sadece sen öldü biliyorsun. Başını o piçin omzunda görürsem zamanı dondururum. Sensizliği eski püskü bir sandığa kilitledim. Belki de Rabbim bana bu derdi lütfetti. Beni kaybediyorsun damla damla, beni kaybediyorsun parça parça, beni kaybediyorsun artık anla.